Evet merhabalar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Gizli görevdeki uzaylılar olarak bir benzin istasyonunu yönettiğimiz bir simülasyon oyunu. Bir yandan insan gibi davranıp insana özgü işler yaparken normal bir şekilde benzin istasyonumuzu yönetirken bir yandan da uzaylılara hizmet ediyoruz. Aslında gizli görevdeyiz. Zaten kendimize bir uzaylıyız. Değişik farklı bir oyun, eğlenceli gözüküyordu. Demo versiyonu Ati ile beraber demosunu oynayacaktık. Baktım eğlenceli gözüküyor, videosunu çekelim dedim. Umarım hoşunuza gider. Videomuza başlarken beğeni, yorum ve hype puanlarınızı bırakmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Eğer ki hala kanalda abone değilseniz abone olarak çok büyük destek olabilirsiniz. Canlı yayınlarda başladık. Eğer canlı yayınlara katılmak isterseniz her akşam saat sekiz sekiz buçuk gibi hem Kick üzerinden hem de YouTube üzerinden canlı yayında oluyoruz. Kick kanalında takip alabilirsiniz. Canlı yayın duyurularını kaçırmamak için de Instagram'da takip edebilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Şimdi kankam özelleştir dediğimizde sadece maskeler değişiyor demoda. Ten rengi yeşil, pembe, mavi, beyaz. Yeşil iyidir, uzaylı, ayak parmağı iki parmak. <laughs> üç, dört, bir ayak parmağı. Göbek boyutu falan da değişiyor ama demoda yok. Yolladım davet.
Oo, hemşerim.
Hoş geldin kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şimdi baba biz burada benzin istasyonu yönetip bir yandan insanları kaçırmaya mı çalışıyoruz?
Kafa
İstilaya mı hazırlanıyoruz? İşte insanlığı araştıracağım benzin istasyonu bu arada. Sol tarafta benim solum değil senin solun. Biraz da trole vuruyor. Aşağı vuruyor.
Ne?
Sana verdiğim talimatına uy ve araştırmana başla. Unutma, olur da bir uzvunun kontrolünü kaybedersen sol aşağıdaki ipuçlarından çevrendekilerle nasıl etkileşime geçebileceğin konusunda bilgi alabilirsin. Şimdi kankam bir tanıyalım. Uzaylıya geldiğimizde burada bizim asıl aşmamız gereken yeteneklerimiz değil mi?
Evet. Lazım olan genel.
Geliştirme. Bunlar dükkan için benzinliği geliştiriyor. Dükkandan buradan sipariş vermemizi istiyor. yüz dolarımız var. Şöyle çeşitlilik olsun. üç tanesinden veriyorum.
Ya abi içinden ne ver dediğin gibi.
Fiyat. Aa bak burada şey gösteriyor. Piyasa fiyatlarını gösteriyor.
Oradan düzenleyebiliyor musun?
Evet. Ben ne aldım? Siyah çay. Kanka piyasa fiyat dört buçuksa altı buçuk yediye satarız biz bunu.
yedi yediye satarız abi. Sen koy yediye. Bir de tok satıcıyız biliyor musun?
Ee, gevrek altı buçuk.
Ben diziyorum bu arada.
Diz diz. Diğer gevreğe de altı buçuktan satalım. Aa benzinin fiyatını da ayarlayalım mı? Piyasa fiyatı bir dolar diyor.
Ayarla. Ha.
Giden satsak bizi toparlarlar mı acaba?
Bence daha fazlasından iki buçuk diyeyim ben, sen anla da.
O zaman dizeli üç yapıyorum.
Yani <laughs>
Normal şu anki fiyat sıfır doksan dokuz ama. O yüzden iki yaptım.
üç yap sen, üç yap.
Yok, iki buçuk yaptım. Dizelde üç yaptım. O bir yirmi beş.
İsmail Bey uzvumun kontrolünü kaybedince ne yap demişti adam.
Sol aşağıdaki şeylerden yardım alabilirsin demiştim.
Bana bir yardım. Hocam.
Neyin?
Bana-
Hangi uzun kaybettin kardeşim?
Abi e, <laughs> el göz koordinasyonu kaybettim abi.
<laughs> Oğlum, sol tıkla.
Buraya getirince otomatik atıyor.
Bunları dur.
Ne?
Atmayaydık.
Niye?
Şurada bir makine vardı kutu gibi. İçinde delik vardı bence.
Şu scan yazanı mı diyorsun?
Şurada bak. Ee,
Ne sikerecek? Gerçi scan diyor, boş kutuyu mu tarayacak? Buraya daha efektif bir şey.
ne bileyim abi. Oha.
Yok, bu girmiyor kanka. Buraya da bilmiyorum.
Ne için bu kutu peki abi?
Bakalım öğreniriz. İçine ne atılıyor. Şimdi dükkanı açma tabelasını, tamam. Dükkanı aç diyor. Müşteri çek çart çurt. Açıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
beş müşteriye kasada hizmet ver. Bazı müşterilere göz at. Öyle alıcı gözle değil tabii. Tam taşlandı oyun ya. Bu şeyden sonra moda oldu.
Ben de o iş, ben de o iş.
Neydi? Ha.
Küfür eden bir silahlı bir şey vardı, onu hatırlıyor musun sen?
Evet evet High on, High on Life miydi? Onu diyeceğim ben de.
Bilmiyorum ki.
Elinde yüzü olan silah diyorsun değil mi? Böyle yaratık gibi.
He, evet evet.
O oyundan sonra böyle oldu.
Gel gel abicim gel. Oo bayağı geldi kardeşim gel.
Koşuşa bak. Koşsana bana doğru. Tipe bak. Üç kişi geliyorlar.
Hanımefendi hoş geldiniz. Gel gel.
Bak gelir gelmez çöp at. Çöp, çöp girer mi kanka sikenin içine?
Abi delik olan bak ama elimde tutamıyorum.
Aha.
Aha. Kasa bende kardeş.
Evet bu kanka.
Sen onu yap.
Bütün scan yaptığımız şeyler bu uzaylı puanını arttırıyor. Onu yaptığımızda çöp torbası açılıyormuş. Kamera. Uzaylı peluşları, fotoğraf kabini, bir sürü bir şey var. Nasıl fiyatlardan memnunlar mı?
Fiyat memnunlar.
Bak bir tanesine kızdı. Bir şeye kızdı bu.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Birden fazla çöp alamıyorum.
Marketinizi. Ben alayım bunları, sen kasaya gel ya.
Dur şunu atayım.
O zaman ben bütün çöpleri buraya getiriyorum abi.
Yani evet. Beleşten puan. üç elli. bir, iki, üç. Abicim iyi günler.
Yine bekleriz. Yine bekleriz.
Kankam gelmese daha iyi ya. Kendi şeyi için.
Niye?
Hayatı için.
Ha. Abi sen kimin tarafındasın ya?
Kardeşim insan bitmez. O gelmezse başkası gelir.
Ben ben.
İlk müşterilerimiz olarak ben o abiye bir şey yapmayacağım. Kanka bura bok gibi oldu. Buraya bir şey oldu.
Ora. No, sıçtın abi.
Kok, koktu bura.
Ne ördün buraya <laughs> abi?
Az önceki kadından sonra oldu bura.
Bütün bok bulaştı buraya ya.
Nasıl temizleyeceğiz bunu? Hep de bir şey var mı?
Ne bileyim abi.
Bak bu abiye de ellemeyeceğiz, tamam mı? Kırmızı gömlekli. Adam tam para getirmiş.
Niye?
Para üstü almadı.
Oo. Abi burada botlar var abi.
Tuvalet.
Giyen. Bu ne bu niye burada sigara içiyor?
Bu ne lan? Sigara mı içiyor?
He, dışarıda mı?
İçeride mi? Bu ne? Sünger lan bu.
Bununla temizliyoruz lan.
Ka- bu botla mı botla mı temizledin?
Kardeşim uz evet. Altı, altı sünger bak, altına bak. Mavi sünger altı. Uz, uz.
Fırçalasın abi, uzun zamandır banyo.
Gel.
<laughs> Gel abi.
<laughs>
Adam geldi. Hoş geldin abi.
İki müşteriye pompalarda hizmet var. Geldi mi araba? Gelmemiş.
İkiye düşüreyim mi ben?
Benzin değil mi? Ondan dolayı mı acaba?
Bir yirmi.
Dur bakayım, bir araba geliyor. O da gelmezse düşür. Düşür kanka. Ee, direkt ikiye düşürsene.
Dur sen, ben Kayserili olduğum için bunu daha önce tartışmıştık.
Evet, bunu daha önce tartışmıştık amına koyayım. Ben de simülasyon oyunları gurmesiyim demiştim.
Evet. Ben de Kayseriliydim abi. Bunu daha önce seninle konuşmuştuk çok defa.
Kaç puan? üç puan. Ne oldu? Aa, dokuz olmuş. Dur. Bir tane daha bir şey atayım. on yapalım. Bir tane çöp şey, çöp poşeti mi açılıyordu? Onu açalım.
Nokta işe yaramıyor mu? Neden?
Virgülle koydum ben az önce.
Ha.
Kardeşim bunları da ben öğretmeyeyim.
Abi.
Rainbow Six oynamaktan amına koyayım beynin garip olmuş.
Ne diyorsun ya? Allah Allah. Uzaylı.
Bize bir tane çöp.
dokuz uzaylı puanımız var.
Evet, bir tane çöp arıyorum da yok.
Bir tane daha çöp getirirsen çöp torbası açılıyor.
Kanka benzinin fiyatını düşürsene be.
Düşürdüm.
Ne iyice düşür. sıfır doksan dokuz ya normal fiyatı. bir yirmi bir otuza falan çek. Bir müşteri gelsin, tutorial tamamlayalım, önümüz açılsın. Ondan sonra arttırırız.
Bir yirmide zaten şu an ama.
bir yirmi mi?
He.
O zaman kardeşim insanların benzine ihtiyacı yok.
Ya sorunu tutamayız abi bu insanlara şimdi.
Tamam, çöp torbasını açıyorum. Açtım.
Aç bakayım. Sipariş mi vereceğiz? Ver bakayım bir de.
Bilmiyorum. Dur bakayım, şurada bir şey oldu. Ne oldu ki? Sen mi bastın buna?
İnsanlara. He. Ah! Bu ne?
Ne?
Bak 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 bak.
Nereden aldın lan onu?
Bu ne lan? Burada. Ah!
Ne oğlum, büyü mü bu?
Ne bileyim oğlum.
Çöp poşeti buraya gelmiş. Çöp poşeti lan bu.
Neden?
Çöpünü boş ver. Bunun neresine alacak şeyi?
Daha daha küçüğü yok mu abi bunun?
Ağzı da bağlı bunun. Bak çöp var burada.
Yok.
Bastım, aldı içine. Kaç tane alıyor acaba?
Boş yere on uzaylı paramız gitti yani, doğru muyum şimdi?
Yo.
Ben elle de elle de yapardım yani.
Ama tek tek taşıması mesela dışarıda birikecek ya şimdi müşteri arttıkça.
Abi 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 abla sıçtı buraya ya.
Orayı temizleyeceğim ben, dur.
Ya abla ya bunu alalım ya.
Onun eşkali al.
Gördü gözünde yaptı ya.
Şu mu? Beyaz saç, beyaz saçlı mı?
Yok yok gidiyor bak. He o evet evet yo yo yo.
Mavi saçlı mı? Beyazlı.
Si- siyah giyinimli he.
Tamam. Aldım aldım ben onun eşkali.
Abi onu ilk alacağım ben. İlk alacağım ben onu.
Bak kırmızı tişörtlü abiye dokunma.
Sen taktın o adama hayırdır?
Aa, baba para üstü uğraştırmadı bizi bak. Aa sıçtı lan.
Kimse
Iy, sıçtı oğlum bu buraya.
Aç kaç gideyim, aç kapıyı.
Ananı sikeyim.
Aç kapıyı katliam.
Roket attı içeri. Biriktiriyor muydun burayı mı bekledin? Araba geldi mi? Gelmedi. Ben benzinin fiyatını sıfır doksan dokuza düşüyor.
Hayır. bir yirmiye düşür.
Kanka. Ulan bir yirmide dedin ya zaten bana az önce. Oğlum iki yirmi diyorsun ya.
Abi.
Aa bir yirmi dedim bana az önce.
bir yirmide sandım. bir yirmide sandım ama ya. bir yirmide sandım. Ne yapabilirim? Hat B on ikim düşük, tamam mı?
Abim devam et. Ödemeyi al. Para ver. Aa yakıt deposundan para verdi. Ben sana hemen mal sipariş vereyim.
Marjinal bir uzaylıyım. Uzay mekiği kullanmam.
Kardeşim
Müşteriler kaçıyor, müşteriler.
P iki bin için onu savunmuyorum. Tamam mı?
<laughs> Hayır abi.
U S P S yani ok gibi bir tabanca.
Bak. Tek yani kafadan tek atmayı bilmeyenler konuşmasın. Anca tara Negev gibi.
Kanka kafadan tek atmak mevzu değil. Anca Tara Negev gibi mi?
Negev gibi tara.
Oğlum ben A K ile sprey atmıyorum ya.
Ben, ben marjinal bir maymunum.
Ben nereye tarıyorum? Kardeşim P iki bin candır. Ha şunun altını çizeyim.
Baba.
C S G O zamanı U S P S candır kardeşim. Ben de U S P S kullanıyorum. Ama
O zamanlar marjinal değildin tabii.
hayır marjinallik değil bak. C S ikide mevzu soktuğumun oyunu bozuk. Tamam mı? U S P S çalışmıyor kanka C S ikide.
Ama
Ben günü sonlandırıyorum ya.
bak biri buraya sıçmış. Buraya geliyorlar ya, şu adamı al, gaz adamı dursun bu adam ya.
Kardeşim yarın gelsinler. Yorulduk, eve gidelim.
Ya ev mi var, sen uzaylısın ya.
Uzaylılık diye bizim de canımız var oğlum.
Ya bırak, nerede var ya? Daha geçen gördüm Uranüs'e çekmişin içiyordun.
Gel ablam. Ne oldu? Ne bulamadım? Ekmek yok bizde. Petrol istasyonu burası. Süt de yok. Mısır gevreği var. Ya tamam anlıyorum da.
Ya
Mısır gevreği var işte gel.
adam demez mi petrol istasyonunda mısır gevreği ne geziyor diye.
Kanka bunun bir derdi var ya. Aa buralar leş gibi oldu. Klozetler de kirleniyor ha.
Iy.
İşte bu aranızdan birisi az önce her yere bulamaçladı. Bu uzaylıların başına sıkça gelen bir şey ve aslında bayağı eğlenceli de. Yine de insanlar biraz mide bulandırıcı gelebilir. O yüzden şüphe uyandırmadan hızlıca temizlemekte fayda var kanka.
Abi ne yaptın ya?
Bunu ben yapmadım.
Abi benim rengim beyaz.
Şeyin asıl sen yeşilsin kanka. Dışında filtre var senin.
Ben beyaz mıyım?
Hayır, dışında filtre var.
Ne demek dışında <laughs>
Her, her uzaylı yeşildir amına koyayım. Beyaz uzaylı mı olur?
Ya bırak. <laughs> Nereden biliyorsun ya?
Senin tipine sokayım ben göbeğine ya.
Abi
Aa dükkanı kapatabilirsin. Kapatıyorum kanka. Umurumda değil şu müşteriler.
dur abi şunu doldurayım ya, bekle ya.
Kapattım.
Daha bek.
Ya Allah karısı bekliyor sen.
Kapattım.
Lan bekle şunu bir dolduraydım ya.
Ne oldu, gitti mi?
Ya elimde pompayla kaldım. Sen uzaylılara ırkçılık yaptın ya, ben şimdi chatte.
Kardeşim her uzaylı yeşildir ya. Ee, otuzda kamera açabiliyorsun. Abi koşma çok iyi ya.
Kafan oynuyor mu? Yukarı aşağı yap bir. Oynuyor.
Sen yap bakayım. Araba çarptı ya lan adama.
Aa! Özlü lan ben, ne oluyor lan?
Gidiyor mu cam falan?
Jumpscare gibi geldi. Çok korktum. Yok gitmedi. Abi mesela benzin doldurursam ne olur?
Aa, çalışmaz kanka.
Adam dizel almamız lazım ha. Ben dizel alayım.
Heh, onların şeyi ne kadar?
Ş- desene bir ne eksik? Dizel ne?
Kanka dizel hepsinden birer tane al. Paramız yetecektir. Oğlum yalnız ürünleri birazcık seri koyarsak tezgaha sevinirim. Uzaylıların sabrı az oluyor diyorlar, biliyor musun? Benlik sıkıntı yok da.
Abi niye uzaylı olduğumuzu diyorsun ya?
Uzaylıyız demedim kardeşim. Uzaylıların sabrı az oluyor dedim. Şimdi o düşünüyor kendi kendine.
Ne alaka adam şimdi bu uzaylıda ne olacak?
Evet o da onu diyor işte şimdi. Uzaylı ne alaka amına koyayım diyor şimdi kendi kendine. Sen petroller mi doldurmaya çalışıyorsun?
E nereye dolduracağım?
Geldim. Bizim bir depomuz mepomuz. Bir tane sünger getirsene.
Gene mi yaptın abi? Kaç kere dedim yapma diye ya.
Pıs, bunu sen yaptın büyük ihtimal. Ben içeride değilim. Kanka bizim bir yeraltı bir şeyimiz vardır muhakkak.
Adam geldi.
Arkada bir şey. O zaman direkt pompaya dolduruyoruz kanka bunu.
Tamam.
Çekil bakayım. Renginin üstüne tıklıyorsun. Aa, varile dönüştürürsek, scanlersek para verir mi? Evet, dönüştürülür mü daha geç. Bakayım. Yok, varil olmuyor.
Abi ayağa alışsınlar diye bol bol koyuyorum, haberin olsun, bu sorun olmaz değil mi?
Ay kanka umrumuzda mı ya?
Ne diyor?
Uzaylı olarak gelmişsik. on gün sonra insanlığı yok edeceğiz.
Abi etrafta deme diyorum artık, yeter artık, üstüne bildireceğim ya.
Kardeşim insanlar her şey yolunda giderken böyle bir şeyi anlayamazlar. Yani bana şu an deli gözüyle bakıyorlar. Durum sadece bundan ibaret. Yalnız var ya fena kirletiyorlar dükkanı.
Az önce sildiğim yere gene kirletmişler bak.
Evet evet. O yüzden diyorum ya fena kirletiyorlar.
Ne zaman kaçıracağım ben bu adamları?
Peki bu elimde dururken bir iş yapabiliyor muyum ben? Hayır. Allah'cığım elli kuruş vermezsem ne olur? Vermiyorum elli kuruşu.
Ve e, kabul etmiyor abi, söke söke alıyor.
Almıyorum. Bak bu oyuna ben onu yapardım mesela. Belli bir yere kadar çal. Kanka sünger.
Abi burada da kötü şeyler yaşandı onun için.
Yani bu oyunda şeye kadar bir yere izin verirdim. Böyle iki dolar üç dolara kadar para dızlamaya izin verirdim.
Koskoca uzaylı iki dolar üç dolara mı kaldı abi, ne diyorsun ya?
Hayır, mevzu puşluk oğlum. Ne yapıyorsun lan oğlum?
Ne bileyim. Elime geldi.
Aa.
Ne oldu?
Müşteri basayım mı buraya?
Nasıl basacağım? Ah sıçtın abi gene.
Çok sık olmaya başladı yalnız bu ha.
Ya kaç kere dedim. Abi bozma mideleri bozup duruyorsun abi. Ya tamam hani bir şey demiyoruz bir şey demiyoruz da yeter yani abi artık. Git yani ya.
Müşteri yoğunluğumuz arttı mı bizim amına? Ben bir şey anlamadım.
seksen yedi ile dizel bitiyor, sipariş versene.
Hemen.
Ya da dur ben vereyim.
Verdim verdim. iki vereyim mi? seksen yedi dedi iki iki. En çok onlar gidiyor galiba. Aldım.
Abi seksen yedi vermemişsin ki.
Kardeşim.
seksen dokuz vermişsin abi.
Hayır oğlum, seksen yedi.
seksen dokuz abi.
Kardeşim yeşil seksen yedi. Ama ne yapayım burada dizel.
Tamam dizel. Dizel nerede? Dizel nerede? Koy bakayım dizele dolduruyor mu?
seksen dokuz bu. seksen dokuz burada ne geziyor kanka? Bunun dizel olması lazım. Şimdi baba. Dur bak. Kaç puanımız var? Uzaylı yirmi beş. otuz puana ihtiyacımız var. beş tane çöp bulunur mu? Bu araştırma için oldukça değerli bir D N A kaynağı.
Aha.
Onu uzaylı odasına götür ve çöp tarayıcısını kullanarak araştırma puanı kazan. Kim kanka?
Biz galiba erken erken aman erken diyorum, süper zekalı olduğumuz için erkenden açtık abi.
Ne için dedi onu? Çöp. Normal çöp için mi dedi?
Evet.
Okey. Ben de daha değerli bir şey bulduk sandım. Tamam, otuz oldu. Açtım baba kamerayı.
Aha.
Aha. Bugünün hedefleri sarı saç, siyah alt.
Sarı saç. Üçünü birden mi bulacağız yoksa?
Evet, üçünü birlikte bulacağım.
Aa çektim. beş tane verdi. Yo üçünü birlikte değilmiş abi.
Gri üst. Evet, üçü birlikte değil.
Abi herkesin önünde bakma öyle.
Bunlardan başka hiçbiri değil. Ana gemiden talep edilen hedeflerin üç adet fotoğrafını çek.
Hayır hayır. Abi adamların üstünde göz işareti varsa sakın çekme.
Hı. Ee,
Yakaladı beni şu an mesela adam, uzaylısın sen kavat dedi ve hiçbir şey yapmadı.
evet.
<laughs> Sırada olmaya devam ediyor hala.
Ee, ilk resmini çektin ya sen birinin başarılı.
Evet.
Ne verdi bize?
beş tane şey verdi, uzaylı puanı verdi.
Okey. Yani çöpe mecbur değiliz.
Bunun işareti niye kafasında ok işareti?
Evet, o az önce onu diyecektim bak. Bunların bazıları böyle hedef simgesi var.
Çektim, üç puan verdi abi.
Sonlandırıyorum günü. Var mı petrolü şey?
Dur.
Onu yapınca haber ver.
Var.
Çöplerimiz, çöpleri toplayayım ben de sana yaparken.
Sarı saçı bitireydik.
Büyük ihtimal gelmeyecek ki şey müşteri.
Bekleyelim bir iki üç dakika da. Saat durdu. Ha, dükkan kapandı diyor. Şimdi şu neymiş? Uzaylı peluşları. Ne yapacağız acaba? Uzaylı fotoğraf kabini.
Ne bileyim.
iki yüz doksana ihtiyacımız var. Hatta üç yüz elli. Geliştirme uygulaması ve uzaylı uygulaması üzerindeki tüm geliştirmeleri al. Bu nasıl bir görev oğlum? Tüm geliştirmeleri alınca oyun bitmiyor mu? Şunların hepsini diyor al diyor.
Hedefi. Hedefi ne olsun diyor ya.
Tamam, o zaman oyun sonuna kadar o görev orada kalacak.
Kasiyer alamıyoruz mu? Bence bu yoksa çok mantıksız şu an.
Hiç, hiç görmedim eleman. En azından demoda yok.
Ne oldu günlük görevimiz ne?
He lan, ona bakmadım. Siyah saç, mavi alt, yeşil üst.
Çöp torbasına sadece dört tane alıyor ya.
Abicim kendi aranızda konuşmazsanız sevinirim. Burada hizmet verelim diye bekliyoruz.
La havle çek abi, la havle.
otuz dört uzaylı puanımız var. Bir sonraki değişik bir şey için kaç istiyordu? Lazer silahı yirmi beş. Açabiliyoruz mu lan bunu? Hiçbir şeye bağlı değil.
Al al al.
Açabiliriz bunu. Geliştirme bu sürümde mevcut değil.
Yapma ya.
Demoda yok. Hoparlör de yok.
Ben de. Ben de bu telefonu kırarım.
Bir şey diyeyim mi?
Heh.
Bu kadar ha.
Kere oynuyoruz.
Hayır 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 şey. Fotoğraf kabini, uzaylı peluşlar ve çöp kutusu açabiliyoruz sadece, tamam mı? Uzay kısmında. Ee, dükkandan da sadece en baştakileri. Diğerleri şeyde yok, demoda yok. Oyunu bitirdik aslında. beş yüz dolar paramız var. Yani parayı üçe dörde katladığımız anda oyun bitiyor. Dükkanın çok şüphe uyandırıyor diyor. Sıçtın ağzımıza. Ajan geldi.
Ne alaka? Kim ajan ya?
Buna koyayım. Herkesin fotoğrafını çekiyor niye?
Senin fotoğrafını çekiyorum ben.
Tamam da müş-, tamam, müşteri cıfırlanıyor.
Herkesin ne ki? Ya müşteri lan.
Gelen ajan bak, raftaki ajan.
Ne oluyor?
Bilmiyorum. Uzaylı.
Çek.
Oğlum onu niye çekiyorsun?
<laughs> Ne bileyim abi, ajandır bir bildiği vardır dedi.
Fotoğraf çektiğin için geldi zaten. Yok reisim, sıkıntı yok. Uzaylıyla ne işimiz var ya? Yok burada uzaylı ne arar?
Artist ne arar lan pazarda?
Aha bir ajan daha. İki ajan daha. Oğlum, ajanlar bastı burayı.
Hayırdır abi? Ne iş? He? Hayır mı? Ne?
Geri azalıyor şey. Göz sayısı geri azalıyor. Paramız altı yüz yirmi bir. Bize şey lazım. Uzaylı puanı.
Ki hiç kimse gelmedi şu an uyan.
Para kolay da uzaylı puanı birazcık az birikiyor.
Siyah saç. Lan bir tane siyah saç gelmedi.
Süngerim nerede lan benim? Siyah saç ve yeşil üst. Aa, şunun üstünde hedef var. Çeksene bak. Çekmemiz mi gerekiyor? Çekmemiz mi gerekiyor? Aa, sekiz yüz otuz paramız. Ula para güzel birikti de. Bakalım. Paraya her şeyi açabiliyorum. Açıyorum kanka. Ee, ürünler ve raflar birazcık daha gidiyor kanka. Konserveler tıkandı. Kampçılık tıkandı. Birer tane açtım. Dekorasyon tıkandı. Pompa genişletmesini açmadım daha. dört yüz istiyor. Senin saçın renk? Aha siyah.
Altta şey açılmış. Coca-Cola. Bir sürü bir şey açılmış.
E, e, evet evet onları yeni açtım işte. Parasını verdim, daha bakmadım ne açıldı ne etti. Bir paramız dört yüz olduğunda pompa genişletmesi açacağım. Bir onu yapmadım. yetmiş altı. Açabiliyoruz mu bir şey? altmışa çöp kutusu. Geç çöp kutusunu. Aslında çöp kutusuna atıyorlarsa otomatik biz toplamak zorunda kalmıyoruz mu acaba?
Olabilir.
Açayım mı çöp kutusunu?
Açsana.
Açtım. Devamında otomatik çöp kutusu açılıyor. Açabiliyoruz. Bu sürümde mevcut. Nerede çöp kutusu?
Otomatik olmasın, ben toplarım mı?
Nerede lan çöp kutusu?
Hani?
Sipariş falan mı vermemiz lazım acaba? Dükkan. Yok, sipariş vermeli bir şey değil. Yok kanka, dolandırıldık.
Ne demek dolandırıldık ama.
Harbiden dolandırıldık.
Versene.
Kanka bak, çöp poşeti aldık. Buraya çöp poşeti geldi. O zaman çöp kutusu nereye geldi? Kameraları buraya geldi. Bir yere gelmiş olması lazım. Çık, çık gir yapalım mı? Aa, Allah kahretsin. Gelmiş, elli dolara alıyoruz kanka. Tep'ten alıyoruz. T V bas.
Ya inanılmaz.
Fiyat çok pahalı. Nasıl pahalı ama elli dolar değil mi oğlum? Yok mu oğlum elli dolarımız? Ne yaptık lan parayı?
Ne bileyim abi.
Neden amına koyayım beş tane çöp kovası koydun?
Ya,
Girerken çünkü iki yüz elli dolarımız mı ne vardı ya? Diyorum paralar nereye gitti?
ya bunları buraya kim?
A T M de koymuş paşam.
Ya uzaylı şeyini biriktirmek çok zahmetli şu an.
Tamam. Bir tane bir çöp var mı?
Ne oldu?
Dur. Tamam. Uzaylı puanımız var kardeşim artık.
Devlet durumu el mi attı abi?
Çetin abi kanka sağ olsun bizim Al- Almanya'daki.
He.
Şimdi fotoğraf kabini neymiş abi?
Paraya da el ataydı abi.
Para önemli değil ya. Açacak bir şey kalmadı parayı. Uzaylı peluşları, otomatik çöp kutusu. Ne oldu şimdi otomatik olunca bu çöp kutusu? Uzaylı çöp tarayıcısı. He, çöpü direkt tarıyor kanka. Bizim atmamıza gerek kalmıyor. Otomatik oymuş. O zaman diğerlerini kaldırsak mı?
Hani? Bayağı taradı.
Buna müşteriler atacak. Buna müşteriler atacak. Biz atamayız.
He.
Buna müşteri attıkça otomatik şeye dönüşecek. Puana dönüşecek.
Fotoğraf kabini neymiş? Para yok.
Dur onu da Çetin abi başka bir ihtiyacım olursa söyle demişti. Tamam kanka, para da.
E bende değil, tamam.
Tamam, önemli değil. Ben alabilirim.
Şimdi kardeşim üçe üç raf büyük raf. Şu depo rafı büyük raf dedi. Ben şuraya bir raf alayım.
Heh, tamam ben de tamam.
Kanka şu çöp kutusunu bir alsan şuradan ben. Tamam. Buraya açtığımız her şeyden koyarız. Yazar kasamız zaten var. Çöp kutusunu geçtik. Kaset çalar saat geç. A T M dekorasyonu. A T M dekorasyonu sadece. Uzaylı çöp tarayıcısını koyduk. Şimdi uzaylı fotoğraf kabini. Koydum kanka.
Heh.
Ne bu?
Acaba girenler şey mi gelecek? Uzaylı parası mı verecek?
Girsene sen bir içine. Tamam, buna biz bir şey yapamıyoruz. Bunun tıklanabilir bir yeri falan da yok. Tamam. Açılacak bir şey var. O ne lan? Sen neyle uğraşıyorsun oğlum sen ya?
O ne ya? O ne ya?
Uzaylı. Yok kanka, uzaylı sekmesinde başka bir şey açamıyoruz. Şimdi otomatik çöp kutusu güzel. Müşterilerin attığı çöpler otomatik olarak puana dönüşüyor. Bizim çöp toplama derdimiz ortadan kalkıyor. Yani muhakkak yere atmaya devam ediyorlardır da pasif olarak sürekli gelir sağlıyor. Onun dışında burada tarayıcı var. Tarayıcı iki sıfır var. Çoğaltıcı var. Video kaydedici var. Araştırma, araştırma iki, beyin yıkayıcı, otomatik araştırma, otomatik araştırma iki sıfır, darbe aracı ve insan kaçırıcı.
Sipariş veremiyoruz değil mi ondan?
Şimdi buralara doğru geldikçe keyifleniyor. Buralar keyifli. Merak uyandırıyor. Geliştirmelere geldiğimizde meşrubat, kutu içecekleri açtım. Kutu içecekleri, soğuk içecek ruhsatı açtım. Burada bitiyor. Pompa genişletmesini açtım. O da orada bitiyor. Şimdi geldiğimizde babacım içecekler. Bunlara soğuk dolap istiyor, tamam mı? Bizim soğuk dolap almamız lazım. Yakıtlara zaten baktık. Kurulardan sattık. Şu portakal suyunu satabiliyoruz sanırım soğuk olmadan. Konserve, araba, bütan gazı ve kamp bardağı satabiliyoruz. Uzaylılardan da sipariş verdik. Şimdi Allah kahretsin. Şimdi kankam yeni mallar geldi, gel. Sen nesin? Yeşil uzaylı. Bir tam sürüm çıkıp şey olduğunda, erken erişime çıkıp böyle diğer şeylerin kilidi açıldığında ne geleceğinde ne açacağını biliyorsun ya. Açabiliyorsun. Onun hevesiyle gazıyla oynanır ama şu an yerlerde kilitli olunca sıktı.
Evet.
O yüzden o yüzden bastım neymiş ne değilmiş görelim. Uzaylı puanını aldığım şey ne yapıyor diye. Bu dekorasyon herhalde. Şurada dekorasyon. Burada bir bok yapamıyorsun.
Bunu kullanan da olmadı ki, görmedik bunu kullanan.
Evet, bunun içine giren olmadı hiç. Bunun içine bir tane çöp atsak. Ne alaka? Ama belli olmaz.
Ne oldu?
Yani kafi diyorum. Ağzımıza sıçtı.
Ne olacak şimdi bize? Kapatacaklar mı beni?
Olabilir.
Ajan geldi. Ajan da fotoğrafını çekeyim abi.
Çekme. Geliyor, koşarak geliyor.
Ah.
Şaşkın, uzaylı, soru işareti.
İnciyi mi soktu?
Normal davran, insanmış gibi nefes al.
Ben kurtuldum.
Ben de kurtuldum. Oğlum kaç tane ajan? Bana bir daha geldi.
Biri beni kovalıyor. Ne yapacağım mesela kaçsam?
<laughs> Dur da şey yapacak. Ne, ne, mini game'e sokacak. Aa, bunlar uzaylı şoku yaşıyor kanka, biz ifşalandık, ben sana söyleyeyim. Herkes şaşkın.
Hı.
Baksana şunlara. Bak bak uzaylı peluş bebek almış yeşil.
Ananı.
Sen patlat.
Oh!
Ne oldu lan sana?
Abi nefesime şey yaptım ya.
Salıyorum buram. Kafi. Anlık demoda yapacak başka bir şey yok. Oyun keyifli. Fikir güzel. Eğlenceli de yapmışlar. Ama şeye bir çıksın. Erken erişime bir çıksın. Keyifli oynanır. Demosu birazcık çok kısıtlı. Uzaylı kısmında biraz daha şey verebilirdi. Çeşitlilik. Uzaylı puanıyla alınabilecek. <laughs> Sen neredesin? Ben seni duymuyorum. Alo.
Alo.
Neredesin?
Buradayım.
Ben seni duymuyorum kardeşim. Sen beni duyuyor muydun?
Yo, duymuyordum.
Kafi diyorum. Gidelim.
E, bence de abi.
Oyunu özet, ben oyunu özetledim zaten. Sana anlatıyordum da. Sen duymadın ama şey duydu. Video duydu.
Görüşürüz.
Evet abi, bu videomuz bu kadar olsun. Eğer ki videodan keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz.
Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah.